Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Hide and Seek oynuyoruz. Arkadaşlar, bir önceki attığım on yedi nokta sıfır yedi oranla nasıl seçilmem hala şaşıyorum. Neyse arkadaşlar, bir önceki attığım videoda e, demiştim istediğiniz oyunu belirtin diye. Kimse belirtmemiş. Ben de o yüzden kendi seçtiğim bir oyunu oynayayım dedim. O altını ben alacağım. Bu adam vallahi bana tuzak koymuş belli ki. Arkadaşlar kimse e, istediği oyunu falan belirtmemiş. O yüzden ben kendim kararımla seçtim. Eskiden de oynardım. Şimdi oynayayım dedim. Yani bayağı sevdiğim Roblox'ta sevdiğim oyunlar arasındaki liderlerden biri denebilir yani. Hatta ben başka oyun seviyor muyum? <laughs> Cidden ben başka Roblox'ta pek oyun sevmiyorum yani. Der ve her oyunu oynar. Şuraya saklanalım. Adı üstünde saklambaç, kovalamaca değil. Çoğu kişi kovalamaca sanıyor bu oyunu. Oyuna giriyor. Çoğu kişi ebeden e, koşarak kaçmaya çalışıyor. Bu oyunun adı saklambaç. Bir yerlere saklanacaksınız. Bu arada arkadaşlar bu bin dört yüz otuz kredi normal bir şey benim için. Yani çünkü mis, mis'te kalmış. E, tüm es, yani hesaptaki her şeyim full. Robux'larda diyorum. Bu zaten şey <laughs> Game Pass yok. Adam Jake. J-, Ethan pardon. Jake benim karakter. Jake benim karakterdim. Bu da Ethan. Adamın gücü Glue, yani pek önemli bir gücü yok. Şu an adam ne yapıyor ben anlamaya çalışıyorum ama anlayamadım hala. Aferin, bugün çıktın. Tekrar bir düşüş yaşadıktan sonra yükselmeye devam ediyordu. Helal la. Adam resmen voley kaçmış gibi buldu. Ben onu hayatta orada bulamazdım. Galiba bu biriyle konuşuyor ve o da ona info veriyor. Adam oyundan çıktı. Ya niye çıktın şimdi? Ne güzel oynuyorduk ya. Demek ki sadece ona inat olarak <laughs> oyuna girmiş. Evet, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Bakın şu çıkacak. Nasıl da bildim? Çünkü ortadaki çıkıyor her zaman. Çok zekiyim. <laughs> yirmi bir nokta altmış iki oranında şeyim var. Artık bir seçer misin beni?
Allah'ım. Oğlum bu adam da yüzde yüz mü vardı ya? Ya da şu Game Pass'i mi aldı? Nerede o? Mis'ten şu Game Pass'i mi aldı? Ben de mi illa bunu alayım? Alamam, çaktırmayın. on dokuz Robux var. Ama e, bu videoda bir şey almayı planlıyorum. Normalde arkadaşlar burada e, oyun aralarında şey yapacaktım. Kesecektim videoyu. Çünkü bildiğiniz gibi ben ne, tamam üç dakika olmuş. Ben dikem arkadaşlar on dakika üzeri kaydetmiyor ya. O yüzden araları keseceğim arkadaşlar. Bu karakter e, ebe seçimini ve şeyi. Ama illaki bu videoda bir tur ebe olduğum şeyi göreceksiniz, merak etmeyin. Onu illa koyacağım. O değil de ben bu haritaya çıkılmaz yolunu bilmiyordum. Vallahi konuşurken öğrendim. Hep böyle kanalımda video çekerken böyle bir şeyleri başarıyorum. Mesela Brawl Stars'ta da Sandy e, video çekerken çıkmıştı. Efsanevi yani. Yoksa hiç çıkmamıştı. Yani böyle hiçbir efsanevi falan yoktu. Bu adam şey olması lazım. Jack, Jack, bakıp söylemek gibisi yok. Kamera koyuyor. Mükemmel. Adam bana mı geliyor? Yapma. Yapma, hayatının hatasını yaparsın. Aslında yapmazsın. Gelirsen bizim içimizden <laughs> geçersin sadece. Ama adamlar buraya da çıkıyordu. Şu, şu şey. Bak vallahi bir şeyleri daha başaracağım. Hissediyorum. Hissediyorum, bir şeyler daha başaracağım. Nereye çıktım? Ana görmez. Oğlum hile mi açtım ben hatayla? W A S D yapıyorum, hile açıyorum. Bir de klik. Klik hile açmaymış gençler. Herkes klik tıklasın. İçimden bir his güzel şeyler olmayacağını söylüyor. Aslında ebe biraz noob denebilir. Ve yürüme animasyonlarını kaybetmiş. Baksanıza bu nasıl bir yürümedir ya. Tam arkasında adam geldi değil mi? O arkasındaki adamı ben son anda gördüm. Bakın şu şeyi, şahısı yakala. Bak şurada şey var adam. Bu ebe noob. Sen de bir çıksana. Bak video süresi uzamasın. beş dakika oldu. Videoyu uzatma, sen de çık. Oğlum bu ebe nasıl buraya ışınlandı? Ben bir bu videonun tekrarını kesin izleyeceğim. Çünkü şu taraflarda değil miydi o ebe? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir an buraya nasıl geldi bu?
Oğlum kamera koyma görevini yapamıyor musun ya? altı yüz. Acaba bu adamın hiç koyduğu kamera var mı ya? Çok merak ettim. Ve kimseyi yakalayamıyor. Şansa bala yakalamıştır yakaladıysa. Korkmayın, ısırmaz. Ben şuraya atlayacağım. Sandığa gireceğim ben. Bu efsanevi sandık. Ben de efsanevi biri olduğum için. Neyse, ego kasmayı bırakıp şurada pusmaya başlayayım. Bak arkadaşlar, yeni karakterim nasıl olmuş? Ee, animasyonları falan full karıştırdım. Böyle YouTube tişörtü, pantolonu falan aldım. Event'ten gelen... Korkuyorum bak. Valla içimden iyi hisler geçmiyor. Hem Event'ten gelen kitap şeyini, kanadını ve kuyruğu taktım. Eski, çok eskiden vardı bu kuyruk eventi ya. Animasyonları ama bayağı karıştırdım, karıştırdım de, diyemem çünkü iki animasyon var. Bir retro, bir de stylish. Duruş, retro, yürüyüş ve koşma, e, stylish. Zıplama, retro. Ay, bak ben ne derim? Bir dakika. Çok thanks, çok thanks, çok thanks, çok thanks. <laughs> Hayır. Thanks değil. Hayır, olamaz. yedi dakika olmuş. O zaman buraya bir reklam arası koyuyorum. Ya oğlum. Orada şeyi yakalayamadım ya. O zaman arkadaşlar bir dahaki turda görüşürüz. Yani daha doğrusu kaydı şey yapacağım, durduracağım, tekrar başlatacağım. Yani yine devam ediyoruz. Fakat yeni kayıttan. Anladınız siz beni. Ve diğer partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Ve yirmi bir nokta kırk iki mine o şansla da seçilmedim. Yani Brawl Stars'ta sıfır nokta bilmem kaçla efsanevi çıkarken Roblox'ta yirmi bir nokta bilmem kaçla bir ebe olamıyorum ya. Videoyu kısa tutmaya çalışıyorum ama içimden de uzun tutmak geçiyor. Ne diyorsunuz? Aklımı mı dinleyeyim, kalbimi mi? Aklım videoyu kısa tut, e, upload'ı kısa sürer diyor. Kalbim e, zaten video attığımda da bari uzun video atmış olayım diyor. Zaten birleştireceğim de.
Ama arkadaşlar hani ben başta söyledim mi hatırlamıyorum da. E, demiştim ya bu oyun nostalji falan, o yüzden seçtim bu oyunu diye. Demiş miydim hatırlamıyorum. Bayağı bir kayıt yaptım bir video için. Yani şey anlamında, e, nasıl denir? Aklıma gelmedi. <laughs> Yani bayağı bir deneme yaptım. O yüzden arkadaşlar e, hangi videoda hangisini dediğimi unuttum. İyi var, iki kişi yakalamış. Gelişme var ebelerimizde. <laughs> Ebeler. Ve arkadaşlar bu oyun benim için nostaljiyi hatırlattığı için ben Roblox'a kayıt olduğumda aslında yoktu bu şu an yapacağım şey. Ama yine de almak istiyorum şu oyundan. Şu Make It Rain Tix'i. Yani Tix de benim için nostalji bildiğiniz gibi. Hatta herkes ilk oyundan kaldırılan eşyalardan biri Tix ya. Sonra Guest, bakın. Roblox'ta biz kaldırıldığında en üzüldüğümüz iki şey ya. Birincisi Tix. Ya Tix'e çok üzülmedik de. İkincisi Guest. Ben özellikle Guest'lere çok üzülmüştüm ya. Çok güzel karakterler vardı. Tam Sign Up falan yazıyordu ama güzeldi ya. Artık mecbur Roblox'a kayıt olman lazım. Eskiden herkes istediği gibi böyle Guest olarak falan oyunlara girebiliyordu ya. Hatta Guest... Bak vallahi korkutuyor Time yüz yetmiş. Ya Tix'i ben görmedim de e, Guest'lerle çok anım oldu ya. Arada bir böyle Guest giriyordum. E, genelde dört haneli oluyordu. Guest bin üç yüz doksan yedi, Guest e, beş, beş bin var mıydı ya? En popüleri de Guest altı yüz altmış altı idi. Hep nasıl onu nasıl onu videosu geliyordu yani YouTube'a. Yani Guest altı yüz altmış altı yazsanız destan çıkar denilebilir. Neyse arkadaşlar, o zaman bu nostaljik itemi, yani nostaljik dediğim oyunda tik sallıyorsun. <laughs> Sallıyorsun değil de dağıtıyorsun. Ve yani Tix'i görmek istiyorum ya. O yüzden bu nostaljik itemi alıyorum. Buy now dedim. dört Robux'um kalmış. Okey, back. Ben bir alabilir miyim şunu? Şu freestyle'a şey kalsın. Şu an ama freestyle'a diğer türlü şey olacak.
Aslında bunu şey yapacaktım, anket yapacaktım, alayım mı almayayım mı diye. Sonra dedim zaten e, ayın onda anketler kaldırılıyormuş galiba duyduğum kadarıyla. Ya zaten ayın onda kaldırılıyor. E, ne uğraşacağım falan dedim. Direkt bu videoda alayım bitsin dedim. Ne demişim be? Ne demişim? Ya aşağı atla. Böyle son on saniyede aşağı atlama hissi gibi yok. Kaç dakika oldu? Yeni başlattım. Kaç dakika oldu diye bakıyorum. dört kırk. O zaman arkadaşlar bu sefer bu sefer bekleyeceğim ya. İnşallah kötü şeyler olmaz. Ya inşallah. Valla ben bir kelimeye takıldım mı bayağı takılıyorum. Mesela dediğime takılmıştım. Bu oranla çıkmazsa çok fena sinir olurum. Bak yirmi iki nokta yirmi iki. Kaç turdur? Anladım. Sen bana vermeyeceğim bu ebeliği. Ben alacağım. Ben alacağım. Kaç tur? Evet arkadaşlar.
Here, buy yourself some talent.
Ya çok bir de bunun bug'ı var deniliyordu. Var mı hala? Yok galiba. Şey böyle
Keep the change.
zıplayınca şey oluyormuş. Rush atıyormuş.
Go buy a nice house.
Ya çok güzel değil mi ama? Gençler çok zenginim. Her yerde tiksim var. Robux demode oldu. Düşünsenize e, oyundan Robux kaldırıp Tix'i getiriyorlarmış. Her e, bir Robux on Tix ediyormuş. Ne güzel olurdu.
Go buy a nice house.
Türk lirasında sıfırları kaldırdılar. E, Tix'lerde sıfırları <laughs> Tamam, çok saçma bir şey oldu. Kabul ediyorum.
Here, that's what you're worth.
Oh yeah. Çok sevdim ama emote'u ya. Şöyle bir de. Konuşuyor bir de bak.
Here.
Aslında masaüstü sesini kapamışım. Kapamıştım. İnşallah geliyordur ses ya. Çok güzel konuşuyor çünkü. İlham verdi bana. İlham kaynağım. Evet, bugün çıkabileceğim değil mi? Çok thanks.
Here, that's what you're worth.
Şey ya, ben rüşvet versem olmaz mı? İt, bak sana tik satayım, sen beni yakalama. Adam tam üstümde ya, ne rüşveti. Bu adama dolar versem yani zengin yapsam bile bu kabul etmez. Tipe baksana. Herkesteki tip.
İçimden biz bu iki turdan birinde illa ebe olacağım diyor ya. Yeni katılan olmazsa olur mu ebe? Oo, tekte zıpladım. Genelde hep iki de şu saksının içinde para oluyordu genelde. O ye, zengin oldum. Ya ebe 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 ebe. Kaç. Korktum ya aniden şey gibi. Ne gibi? Ben de. Oo, orada birileri saklanıyor. Kim? Ben ya ben vallahi bir şeyler görüyorum ama illüzyon mu? Ne? İzin. He, thanks. Şurada bir kırmızılık gördüm de. Ha, şey e, yastık kılıfıyım. <laughs> Yok yas yastıkmış ya. Çarşafı bu da orada. Dur ben bir gitar çalacağım.
Here.
sekiz dakika yirmi saniye. Mükemmel ya. Neden ben kesmedim ki? O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. F on F on çekiyorum. Yani şu anlamında. Kapı aç. Aa, tamam. Anladınız? Şöyle. Evet arkadaşlar, hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Evet, sıfırladım süreyi. Evet, çalalım hadi. Ama bu ya ses efekti nereden bulacağım? Güzel bir ses efekti bulmam lazımdı ya. Şöyle gidip geldiğimde gitar sesi. Akordu bozulmuş bunun. Ben bir yukarı çıkıp tamir edeyim. Çıkılmıyor. Kaldım.
Here. Keep the change.
Normalde olması lazım ya. O bugu kaldırmışlar. İyi. Ne oldu orada?
Here.
Şöyle bir şeyler yaptım.
Some talent.
Ee, orada Tix motu görüm. Yakalayacağım beni. Bodrumlu. Bak ben YouTuber'ım. Teknik olarak değilim ama kendime öyle e, cesaretlendiriyorum. YouTuber olacaksın diye. Ya ben ne dedim ki şimdi? Ne alıp vermediğimiz var ki seninle benim, değil mi ya? <laughs> Bodrumlu. Allah için bir merdivenden tırmanmayı öğrenip gelir misin şu oyuna?
Keep the change.
Al sana para.
yedi, altı, beş, dört. Hop, parkur deneyeceğim. Oldu. Kaç. <laughs>
Go buy a nice
Oo, Bodrum'da yine iki kişi yak- iyi yakalamış ha, ben hiç yakalayamadı sanmıştım. Bodrum'lu pro çıkmışım. Hadi kutlayalım. Şu an benim Game Pass'le alabileceğim neler var? yirmi beş Robux'a Make It Rain var. E, karakterde Diyet var. Bak diyeti güzel güzeldir ya. Petlerde bir şey yok. Bir de Boombox, Triple Coin. Triple Coin çok işe yaramaz şu an ya. Aa, ben oldum. Ben oldum. Gördüm orada. Gördüm. Erdem Oz yazıyor. Bir de e, Exchange Multiplayer var. Bunun benim çok ihtiyacım var kesin. Çok karizmayım değil mi? <laughs> Ne koyulur ya? Neyse koymayacağım. Kendimi öveyim de gaza getireyim. on saklanan bir ebe. bin dört yüz seksen kredim var. Hadi bakalım. Bu bugün bin beş yüz olacak. Video başında bin dört yüz kaçtı ya? bin dört yüzden mi başladım? bin dört yüz beş miydi? Neydi? Efso kredi kastım ama ya, o kesin. Ben dikeme de baktıktan sonra tamam. İçlerinden geçerken ben siz de görebileceksiniz bu sahneleri. Ya biraz kardeşim e, yavaş başlasaydık ya. Şurada ya şundan bıkmadınız mı ya, şapka içi şapka içi. Vallahi şu an bakın klasik yerlere deniyorum. Hiç e, böyle crazy falan yer denemedim. Önce yatak üstü ya. İnsanlar benim kadar boş ver. Yatak üstü değil. Şey gördüm orada, iki üç insan gördüm. Galiba coştu. Bugün geçebilecek miyim? Ben o kadar kilolu muyum ya? İzin ver de geçeyim. Sen ne yapıyorsun be? Akrobat çıktı. Neydi o? Dağcı.
O kız atladı mı cidden? Atladıysa aferin bana. Ya atlamamış. Sen çok zeki olmalısın ya. Güya ben gelince atlayacaktı. Sen çok zeki olmalısın be. Dinozor. Şey, U F O. Hani e, deniliyordu U F O'lar gerçek değildi. Gerçek olmasa ben bunun içinden geçerdim. Gerçek anlamda yani. <laughs> İçinden geçerdim yani, e, görmezdim. İçin, aa. Neyse. Anlayan anladı beni. Kimler anladı derdimi? Anlayanlar bire bassın, anlamayanlar ikiye. Anlamaya çalışanlar hala üçe. Hala anlamaya çalışanlar. Orada insan var mı? Aa, insan nesli tükenmiş galiba. Hadi bir kere daha sekeyim. Ya da orada var mı? Şöyle F beşten. Yani Minecraft terimiyle F beş, e, şey terimiyle kamera işte, anlayın. Roblox terimlerine pek alışık değilim de. Mesela şu an buraya saklanana helal olsun. Çünkü şu an benim yaptığım çılgınlık kendime göre. Ben buraya hiç bakmam. Gençler siz çok çılgınsınız. Belli oldu. Evet, o kapıdan girildiğini ben de biliyorum. Sağ olsun, e, YouTube'da Hide and Seek izlerken görmüştüm. Şurada bir de fare deliğimiz var. İki oyuncu kalmış. Lütfen. Lütfen o iki oyuncu bitmeli. Neslinizi tüketeceğim. Şu şeye bakacağım. Adı neydi ya? Çekmece işte. Dın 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 dın. Hop. Hadi. Oh yeah, bir kişi daha. Severim. Ben insan severim. Oğlum sen çok çılgınsın ya. Her yerde artistlik taslıyorsun. Thanks. Başka adam var mı orada? La türünün son örneğisin be. Helal olsun sana valla. Bu da şimdi gider şeyden çıkar. Yataktan. Ne gülerim ama. Yo, bildiğin orada duruyor. Erdem yakalayacaksın. Sen bugünler için eğitildin Erdem. Bitti. Full yakaladım. Video kesin çıktı. Tamam tamam, bana yeter bu kadar. Full yakaladım ya.
bin beş yüz otuz beş otuz bir e, krediyle de bitirdim. Karakterim görünür bir şekilde şey e, bitireyim videoyu bari. Tam çekmiş de. dört yüz obo. Demek ki bunlardan iki üç tane daha var. Karakterimi görebilir miyim? Heh. Şunları da alayım. otuz beş yapmak istiyorum çünkü. İzmir plakası. otuz üç. Şu ikiyi de salın. Ya da şu ikiyi salın. Yani bir sürü yukarıda sömürmeyin bak. Aç gözlülük. Kapalı gözlülük. Aha. Yine saçma sapan soğuk espri. Ya vallahi evde kaldıkça şu koronadan e, soğuk espri kabiliyetim düştü ya. Merak etmeyin, düzelteceğim ben onu. <laughs> Havaların soğuması düzelmesine yeter. Bakayım. Tamam. Kapanış için zamanım var. Onun için ekstradan e, F on F on yapmama gerek yok. Şöyle. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hide and Seek istiyorsanız bunu belirtin. İstemiyorsanız yine belirtin. Ama e, Robux'um, yani Robux kazanırsam e, şu Diyeti'yi de almak istiyorum ya. Bir videoda bunu da kullanmak istiyorum. Çok güzel duruyor çünkü. Bu videonun, yani Hide and Seek'in devamı on like'da, yani yine on like diyeyim. on like'da tekrar gelecektir.
Here, go buy a new house.
<laughs> Şu aldığım Tix'i de kullanayım bari, boş kalmasın. Arkadaşlar yorum yazmayı da unutmayın. Bakın valla e, on iki like, üç beş yorum. Zaten hatta üç yorum, kalan dördünü ben yazıyorum. yedi yorumu varsa. Cevap olarak onlarda. Arkadaşlar yorumlar. Evet, en baştan başladık. E, iyi ki kapanmak için, kapatmak için sürem var dedim ya. Ya ben kendime hep nazar değdiriyorum. Çünkü uzun süre yani bekledim bayağı. Yani yorumlarınızın tamamını okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı esir, esirgetmeyin. Neydi ya? Ya yorum yazın. <laughs> Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Here, buy yourself some talent.